Yeniden inecekler. Peki bunlar neymiş Yecüc ve Mecücler? Bunlar diyor, bak şimdi, kıyamete yakın yine anarşistlik gibi, bak anarşistlik gibi bir fikir ile medeniyeti beşeriyeyi zihir zever edecekler. Rivayetler vardır. Demek ki Yecüc ve Mecücler neymiş? Anarşi. Anarşistler diyor bak. Anarşist ne demek? Öldürmekten, yakmaktan, yıkmaktan, insanları efendim perişan etmekten zevk alan, lezzet alan. Yani zihir zever etmekten, yani insanların hayatını perişan etmekten lezzet alan kısma ne diyor? Yecüc ve Mecüc deniyor. Demek ki bu Yecüc ve Mecücler kıyamete yakın bir şeyi, e, devletleri, insanları ne yapacaklar? Perişan etmekten zevk. Adam noktayı kokteyl oluyor, bilmem ne yapıyor. Efendim adam kaçırıyor. Efendim mazlum insanı öldürüyor. Çocuğu öldürüyor. Bak bu adam Yecüc ve Mecüc'le ne farkı var? Yecüc ve Mecüc mü ya? İhtiyar kadına şey yapıyor veya askere efendim polis, bak Allah Allah, böyle şey olur mu ya? Bir insanın hasmı değil, bir şey değil. Atıyor bombayı. Kaç kişi ölürse ölsün. İnsanlıktan hiç seciyesi kalmamış. Kalbinde imanı olan, efendim zerre kadar imanı olan başkasını öldürmekten lezzet alır mı ya? Mümkün değil ya. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Sahabeler öyle bir şey dedi ki karıncaya bilerek ayak bile basmıyorlar. Böyle bir dinin mensuplarıyız biz ya. Karıncaya bile ayak basmıyorlar. İncitmeyelim. Bak bu kadar incitmekten hassas olan bir dinimiz var. Peki adam öldürelim, keselim, vuralım, efendim tahrip edelim, yolları kaldırımları kıralım, efendim ateşe verelim. Bu nedir ya? Bu insanlık mıdır? Bunların imanla hiç alakası yok. Çünkü kalbinde imanı olan, alnı secdeye giren adam gidip taş atmaz, gidip efendim şey kırmaz, dükkan kırmaz, hırsızlık yapmaz, ona buna tecavüz etmez, onun hak yap, yapamaz ya. Mümkün mü be kardeşim ya? Tanımadığın, bilmediğin adamın dükkanını taşıyorsun. Bu ne demek ya? Böyle şey mi olur ya? Bu tamamen anarşistlikten başka bir şey değil ya. Onun için ne olur? Aman ha! Bak burada dediği gibi bu kısma girenler çok tehlikeli. Cenab-ı Hak bunların şerrinden bütün ehli imanı, bütün vatanımızı, milletimizi muhafaza etsin ya.
Amin.
Ya. Evet abi.
El cemaat.
Bazı müritler.